Herkese selamlar. Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçında çıkacak muhtemel kadroyu sayacağız. İlk 11'e geçmeden önce sadece dinle kanalına abone olursanız sevinirim. Kalede Altay Bayındır. Sağ bek Gökhan Gönül. Stoperde ise Serdar ve Szalai oynayacak. Sol bek Caner Erkin. Orta sahada Gustavo. Orta sahada Ozan. Orta sahada Pelkas. Sağ kanatta Samuel. Sol kanatta Valencia. Ve forvette Samatta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece dinle kanalına abone olmayı unutmayın.